Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Sabahleyin e, güzel bir duyuru aldık arkadaşlar. Supercell'in yeni oyunu EVERDALE yayınlanmış. Şu an sadece beta olarak oynayabiliyoruz. Ben abi oyunu indirdim. Birkaç saniye sadece baktım. Şu an logosunu abi görebiliyorsunuz. E, oyun bazı marketlerde var. E, nerede olduğunu e, kısaca söyleyeyim. Kanada işte, e, Finlandiya, Hong Kong, İzlanda, Malezya tarzı e, ülkelerden e, oyunu indirebiliyorsunuz. Şu an abi e, oyunun bir önce market sayfasına bakalım. E, ben e, Android'i daha kolay bulduğum için bunu gösterdim. Android ve iOS'ta oyun bulunabiliyor. E, merak ediyorum bakalım ne bekliyor bizleri. EVERDALE. Köyünü kur. Tabi klasik Supercell şeysi. Grafikleri daha güzel, Clash of Clans gibi. Ana bak aslında bayağı güzel ha. E, otlu yumurta falan topluyormuş. Kankalar fragman bu şekilde. Şimdi beraber oyuna bakacağız. Ben abi cidden merak ediyorum. E, oyunun boyutu iki yüz megabayt filandı. E, tıklayalım ve girelim. Bira bismillah diyoruz. E, hadi bakalım. Sizler de mutlaka yorumlarınızı yazın. E, oyun güzel mi değil mi diye. Aç köylüler için e, çorba e, her zaman iyi bir yemektir diye altta yazıyor. Kabul et. Bildirim göndermesen de olur. Ee, arkadaşlar şu an oyunun Türkçesi yok diye biliyorum. Kütüphaneci Francis. Ee, Everdale'e hoş geldin e, araştırmacı. I am Francis, ben Francis. Bu köyün kütüphanecisiyim falan diyor işte. Tamam kanka. Kara, Carolin'mişim, kızmışım lan. Wow. Gerçek bir kütüphane kütüphaneci değil mi? <laughs> Librarian yanlış olmasın. E, I thought your monoclonal, o kadar bilmiyorum. İngilizcem bitti. Direkt abi oyuna başlıyorum. Şimdi bizi yönlendirecek zaten oyun en başta. Yeni bina e, yapılması şu anlık mümkün diyor. Oradan bir tıklayalım bakalım. E, yeni bir ev koyacaksın buraya. yüz altın karşılığında abi koyuyorum evimi. E, ne oldu? Ev bitmemiş ev diyor. Şimdi ne yapmalıyım? Ha bu arada şeye bakalım. Ayarlara. Var mı değil ve Supercell kimliği şu an E, bağlanmıyor. Dediğim şekilde şu an Türkiye marketi bulunmuyor bu oyun. Çalış bakayım. Ha, Caroline'in kendin göndermen lazım. Başka köylüyü falan da gönderebiliyorsun galiba. Ne yapıyorsun Caroline? Ev burada oğlum. Nereye? He, odun almaya gidiyor. Bak <laughs> mantıklıymış. E, odunu aldı geldi direktmen. Evini yapmaya koyuldu. Bunlar bir gerçekçiliği çok daha iyi ve çorba var. Çorba parası çıktı ha. Bitmeyen bir ev diyor. Ha, şu an bitti. Bu evde kim yaşasın diyor.
Leona. Manuel kalsın. Manuel'i seçtim. Otomatik olmasın. Ee, Caroline. Does anyone here you know? Bu evi kim yaptı? Kurallara uymamış mı diyor. Yeni bir bina şu anlık mümkün diyor. Bu ne lan? Şuraya koyalım ya. Tam böyle çilek galiba değil mi? Çileklerin yanına doğru koyalım. Kankalar ve Supercell oyunları bu arada burayı da manuel inşa etsin. Manuel boş yatmasın kankam. Supercell e, oyunları kanka böyle başlangıçta tabii ki beta olduğu için e, biraz size tatmin edici gelmiyor ama sonradan keyif veriyor. E, bu e, oyunlar arkadaşlar daha beta'da tıpkı Clash Quest'te olduğu gibi okul yaptık galiba değil mi? Study diyor. Bu ne? Tamam. Yeni binanız e, hazır diyor. Tamam oğlum, ne yapacağız şimdi? Ne building is ready. Tamam. Tıklayacağım ben bunu. He, sürpriz kutusu yapmışlar. Şu an çözdüm mevzuyu. Araştırmaya başla. Burada savaş falan yok mu ya? Ha, bunlar kesilebiliyor mu? Ha, bunlar da kesiliyormuş. Altın ya şey derim, e, altına dedim tıklayayım, tıklayamıyorum. Onu tıklayamıyoruz. E, research yapalım. E, odun nasıl kesiliyor onu araştır diyor. Araştır reis. Star level bir iki. Şu an e, aşama biri bitirdik. Şu an tomruk yapacağız galiba. Manuel gitsin ya. Tamam, seni seçtim. Pikachu. Kanka yani sonuçta odun kesecek, tamam mı? Bunu bir erkeğin yapması bence daha iyi. Daha güçlü olur diye söyledim yani. Burada ne var lan? Tamam. E, sonlandı araştırma. Bir, bir araştırma daha iyi yapalım. Görelim bakalım neymiş. Caroline ya kanka bir dur ya. Bir rahat durmadın sen de bir saattir. Mantar toplayalım şuradan. Caroline gitsin mantara. Sonra burada bu ne lan? Ha, kütük yeri upgrade yapalım. Tabii kim yapsın bunu? Manuel yapsın çünkü manuel şu an boşta. Hmm, başka ne yapılabiliyor burada? Çorbamız var. Çorbayı mushroom'la, mantarla <laughs> zenginleştiriyoruz. İnşallah zehirlenmezler. Ve abi şu an çorbamızı çoğalttık. İyiymiş bu. Şunu bir manuel Çalışıyor mu lan? Manuel bir gitsin kesin bakalım. Kes bakalım Manuel. Ee, tomrukları koydu oraya. Kanka şu an oyunun amacı yeni bir köy inşa etmek. Ee, başlangıç seviyesinde dediğim gibi Clash of Clans'da size tırt gelebilir. Ee, ama sonrasında keyifli olacağına ben eminim. Şimdi e, yaptık kanka zaten onu. Bunu upgrade et diyor. Seviye basalım manuelle. Sonra bir research daha yapalım. Bir seviye daha atlayalım istiyoruz galiba. Bu ne ki? Kardeşim şu an boşta. Seviye yükseltiyor. Abi köye bakalım ne var ne yok burada. Ha bayağı büyük ha map bu arada. Map bu arada bayağı büyük burada. Tabii ki sınırları var. E, mutfağı genişlettik. Artık çorbaya başka şeyler konulmuyor mu? Yok, konulmuyor. Şimdi çorbamız bittiğinde şuradan mantar topluyoruz. Şuradan bir böğürtlen toplayalım. Böğürtlen mi? Pardon o. Şey o. E, ahududu. Şunu bir açılışını yaptık nihayet. Mutfağı genişlettik. Mutfağımızı büyüttük. Caroline. Ne yapıyorsun Caroline? Çok fenasın var ya sen. Mutfağı kanka büyütelim. Çorba kapasitesi iki, iki katına çıkıyormuş. Bu arada süre yazmıyor burada ya. Onu bırak da gel şuraya ha. Bu arada her yere de e, Caroline'i gönderiyorum ha. Pumpkin. Buna da Samuel diyorum. Manuel tırmını aldı gidiyor abi. Çalış lan. Kürekle <laughs> kabak büyütüyor. Bal kabağı büyütüyor. Ben ne yapayım diyor şimdi. Odun bekliyor diyor. Ana. La Manuel kanka salonu. Kız burada odun bekliyor. Odunsuz kalmış, kurumuş kalmış. Ee, Samuel şey Samuel diyor. Manuel odun topluyor. Caroline veriyor. Caroline de mutfağı büyütüyor. Buradan e, daha büyük bir köye doğru geçecekler sanırım. Bu arada bu videoyu bir on beş yirmi dakika yaparız herhalde. Biraz uzun olsun çünkü daha yeni başladık her şeye. Bu ne lan? Taş ocağı. Taş e, ocağına da bir kadını yollamazsın herhalde. Samuel gitsin. Bu da bir kil deposu. İşçiler şu an full time çalışıyor. Bu neymiş ya köşedeki?
Hmm, X P kasıyorsun onlarla beraber. Samuel ne yapıyorsun? Şimdi Samuel diyor. Manuel boşaymış kanka. Research yaptırmıyor. O zaman Manuel şuna gitsin. Odun yetiyor galiba ona ya. Mutfak bittiği an zaten e, bir sonraki aşamaya geçeriz değil mi? Ey, açılışını yaptık. Level up olduk. Yeni bir upgrade var diyor. Şu study'yi şu an takip etmesinler. seksen altın verdik. Bu arada abi altınımız kalmadı. Altın nasıl kasılıyor onu merak ediyorum ben ya. Manuel boşta mı? Caroline yapsın bunu ama şöyle bir durum var. Ee, Cardo. Manuel. Kanka kabağı sebzeyi bırak da. Şey ya burada tavuk var lan. Tavuk mu o? Tavus kuşu mu? O ne lan? O ne kanka? Bu ne lan? Kaçma vallahi kaçıyor ha. Ana burada köyün başlangıcı varmış. Bu ne? Otto'nun e, trade yani e, takas yeri. Yalak falan var. Yaptın mı lan, helal sana ya. Bu arada e, Otto'yu biraz daha göndereyim. Ot lan bütün şaşır, şaş, şaşırdım isimleri ya. Manuel. Evi mi yükseltiyoruz? Yani research yaptırıyor bize. Yeni bir ev yap diyor. Burada tabii Caroline'i gönderelim. Çünkü Caroline şu an boşta duruyor. Bunlar da abi işçi gibi çalışıyor işte. Fakat burada savaşıyoruz mu? Yoksa Hay Day'de olduğu gibi e, sakin ve easy bir modda mı e, oynuyoruz? Onu cidden merak ediyorum. Çor çorba olarak ne yapıyor? Bunun kıyafetleri değişiyormuş da bu arada. Var mı başka kıyafetin? Change color. Pembe, pembe olsun, güzel. Pembe güzel. Manuel'in kıyafetini değiştirek. Manuel de e, hep pembe yapalım. Yok. Sarı güzel. Tam köylü oldu. E, Manuel. Samuel, Manuel. Şimdi buradan o zaten çalışıyor orada. Otto mu geldi? Ne oldu? Altınım yok kanka. Altın yok. Not enough coins diyor. Otto mu geldi? Otto'nun trade'i. Otto'ya odun verip e, altın kazanabiliyorsun. Al reis.
Altın verdi karşılığında. Şimdi bizim Manuel boşta mı duruyor? Manuel yine biraz odun kessin kanka. Çalışsın. Bunun yanında e, altın yapmaya şey e, hala yeterli değil. Raspberry var dört tane. Full hepsini kankam. Ver reis ver. Zümrüt vereyim mi ya? Zümrüt vermeyek ya. E bu altın vermedi bana. İyi de şey vereyim. Zümrüt vereyim bir tane. Altını yaptık. Altını doldurduk. Şuraya biraz yapayım. Biraz yakın yapalım çünkü bayağı bina yapacağı benziyoruz. Burada da Caroline çalışsın. Manuel orayı bitirmişe benziyor. Çorbamız hala var. Çorba. Manuel boşa durmasın direkt. Hemen gönderek. Otto'nun oraya. Ne yapacağız kanka? Ne istiyorsun? Ha, mushroom istiyor benden. Ha. Kanka mushroom yok. Mushroom için Caroline'i göndereyim. Caroline şu an boşta duruyor. Güzel ya. Başka ne var abi? Şurada bir yer, yer var ama ne çıkıyor bilmiyorum. Taş madeni var. Şu mavi şey nedir ya? Bunu ben abi anlamadım gitti bu neyse. Toplarım mı lan mantarları? Biraz daha mantar topla. Bu arada bu açılmış. Burada kim yarasın? Ee, Shari, Adam, Angus. Adam iyi ya. Biraz yaşlıya önce tecrübelidir bence. Research yap. Bu ne yapıyor? Killerden yapı yapmayı sanırım bize öğretecek. Adam'ı göndererek, tamam mı? Sonra burada bu yine mantar toplasın. Ne var ya, Supercell bütün şey marabalığını yapıyoruz şu an ya. Yine marabalık yaptırıyor bize Supercell. Bir tane daha eğer verirsen mantar. Ki şu an götürüyor galiba bizimki. Heh, mantarı da topladık. Ödül veriyorum diyor. Otto'nun sandığı. üç yüz altın verdi. Yeterli. Görevleri yaptığımız için. Buradan abi e, biraz raspberry toplayak. Caroline gitsin. Şuradan kil, kilden duvar yapmayı, bina yapmayı bize öğretmiş. Teşekkür ederiz kendilerine. Fakat kil tezgahı koyacağız galiba şuraya. Şu köşeye koyayım ya.
Alta koyayım bir. Bunu manuel yapsın. Odunumuz zaten full duruyor orada. Bir de kil toplamaya birisi lazım mı? Sanırım lazım değil. Şu Fizan'a göndersen birini. Caroline'i tenha e, ormanlara <laughs> gönderiyorum. Aman başımıza bir iş gelmesin. Buranın daha zamanı var galiba kanka. Göndermiyor beni. Adam'ı da göndereyim biraz. Odun kesin boş boş takılacağına. Everything is looking good diyor. E, şimdi ne yapacağız? Bu kadar mı? Herkes full çalışıyor. Çalışın ulan. Manuel'in işi bitiyor şu an, bitti ve Manuel hemen anında bir dakika boş kalmasın kanka Manuel. Onu da orada bir yere gönder. Ya köyün girişi bu kanka. Moongate diyor. Bu portal olabilir mi? Dekoratif diyor sadece. Şurada bir yalak zaten vardı. O da zaten gelmiyor artık. Research'ın çok zamanı kalmamış. Bir işim boşta şu an. Diyorum ki kimse boşta kalmasın. Taş ocağına bile yollarım seni. Adam. Vallahi umurumda olmaz. Yeni bina e, hazır diyor. Yeni binamızı daha açtık. Otto direktmen bitti ve yine Wi-Fi sembolü süperse teşekkür ederiz kankam. Burada bir şey yok başka. Research var başka. Şurada Manuel'in evi, Caroline'in evi ve Adam'ın evi var. Çorba yeterli mi? Daha çorbaya bir şey kalmamış. Ahududulu çorba yapıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Daha fazla ondan koydurtmuyor. Çorba çünkü full. Otto yine ne istiyorsun kankam? Otto kankam al. Al kankam full. Başka ne vereyim sana Otto? Canım istiyorsun reis ya. Var ya her şeyimi aldın Otto. Otto var ya bak kanka, kanka burada bizi maraba gibi çalıştırıyor, tamam mı? Kendi. Yok ya bu değil kankam. Böğürtlen yok. Böğürtlene Adam'ı göndereyim. Çalış lan. Oğlum gitsene. Caroline bir gitsin. Sonra Manuel de gitsin. Sonra yine Adam niye gitmiyorsun lan? He, Adam yaşlandı diyor. Yorgun diyor. Git dinlen kanka. Seni de yeşil yaptım. Mahallenin muhtarı seçtim kanka.
Cidden ya yoruldu lan bu. <laughs> Vallahi yoruldu arkadaşlar. Pot da yok diyor. Git İsmail'im yat. Bizi yorma. Hmm. İnşaata başla diyor buradan. Kimi göndersem? yüz altın var mı ki bu arada bize? Varmış. Kimi göndereyim? Adam gitsin. Sen çalış lan. Boşa durmayın. Research var diyor. Research'ı da yapalım yine. Son research'ümüz. Buna da manuel gitsin. Zaten aga bundan sonra da zor herhalde. Dur kanka ya. Fullüyoruz hepsini. Arabalar gitti. Ne oldu lan? Adam ne oldu lan? Yoruldu reisim, yapmıyor ya. Reis git ya. Karı senden daha iyi çalışıyor. Yaşlı lan bu. Cidden kanka <laughs> yoruldu adam bildiğin ya. Kill yeri, şu yeri, bu yeri. Daha ne istiyorsun Otto? O kill'i nasıl yapıyoruz ya? Manuel oraya gitsin. E git yat reis. Gidip yatmıyorsun da. E ne yapayım peki ben kanka? Kanka var ya bu Adam hiç çalışmıyor. Yemin olsun hiç çalışmıyor. Kill görevi de son olarak bitiyor galiba. Yo daha şeyin yoktu. Kill'in yok diyor. Elmas vereyim kanka bu görevlikte. Bu da böyle olsun. Yine buradan da abi altın kastık. Arkadaşlar yeni oyun EVERDALE bu şekilde yeni başladık. Bilmiyoruz daha ne, neler olacak ve oyunda ben dükkan falan göremedim. Ne bileyim hani belki tutorial'dayımdır e, hala. Tutorial'da olduğum için e, bize dükkan kısmını açmıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani dükkandır, ne bileyim kulüptür, klandır. E, o tarz şeyler ben görmedim. Bu arada Wi-Fi sembolü de var. Selam olsun. E, ben videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. E, umarım oyunu beğenmişsinizdir. Yeni gelen bu oyun Supercell bize hiç duyurmadı. Bir anda çat diye yayınladılar. Biz de öyle kaldık. E, zaten söyleyecek pek de bir şey yok. Görüşürüz. Wi-Fi sembolü bir gelmedi gitti. Heh. Dur bir. Tam da videoyu kapattıydım.
Şunu da abi son olarak bir yapayım lan. Neyse o. Yaptık. Son binayı da abi koyalım. Şöyle koyuyorum. Yesin yine Adam yapsın. Yapar mısın lan? Sen tembel teneke. E, herhangi bir şey var mı böyle yani başka portal? Ayarlar var abi. Ses var. Müzik var, o kadar. Bu kadar.